Şimdi sizlere prenses ve prensesimize kombin hazırlayacağız. Biraz konuşamıyorum. Çaktırmayalım. Çaktırmamakla. Ariel seçtim ben tekti. <laughs> Küpeleri seçtim. Ayakkabıyı seçtim. Oha ama nasıl giyeyim ben bunu ya? Aa beğenmedim, bana ne bana ne bana umurumda değil. Uygulamamızın nesi güzel bir şey ver bana. Güzel bir şey ver bana. Niye bunların hepsi iğrenç? Beğenmedim ben bunu ya. Tam bu tatlıymış. Bunu da beğenmedim. Bana ne haksızlıksa haksızlık. Güzel bir şey ver bana. Güzel bir şey. Güzel. Güzel dedim. Güzel. Güzel dedim. Güzel. Ah, kombin budur ya. Az önceki kombin miydi? O neydi öyle ya? Ne mükemmel böyle. Perfect.